Robert Koch tarafından tüberkülozun keşfedildiği ve hastalığın teşhis ve tedavisinin yolunu açan yirmi dört Mart bin sekiz yüz seksen iki gününe ithafen her yıl yirmi dört Mart Dünya Tüberküloz Günü olarak anılmakta. Tüberküloz isimli bakterinin solunum yollarından vücuda girmesiyle özellikle akciğerlerde yaygın iltihap gelişmesine neden olan tüberküloz, halk arasında verem hastalığı olarak da bilinen bulaşıcı bir enfeksiyon hastalığı. Aktif akciğer ya da gırtlak veremi bulunan insanlar tüberküloz mikrobunun kaynağı olarak görülür ve mikrop hasta kişilerin solunum yolundan nefes verme, öksürme ya da hapşırma yoluyla ortama yayılır. Bu ortama giren sağlıklı kişiler tüberküloz isimli mikrobu solunum yoluyla alır ve hastalık bu şekilde yayılmayı sürdürür. Dünya Tüberküloz Günü tüberkülozu sona erdirmek amacıyla yapılan çalışmaların arttırılması için önemli bir fırsat sağlamakta. Hedef veremsiz bir dünya. Korkma, saklama, tedavi ol.